Selamünaleyküm arkadaşlar. Softigneoyam kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni aldığım ürünleri göstermek istiyorum, tanıtmak istiyorum. Ee, iplerim suni ipektir arkadaşlar. Markası Çizmeli. Çizmeli markası. Ee, ve bunların e, açıklama kısmına da linkini yazacağım arkadaşlar. Ee, link bırakacağım. Oradan siz de alışveriş yapabilirsiniz. Ee, suni iplerimin tanesini yirmi liraya aldım arkadaşlar. Şu gördüğünüz renkler şu şekilde. Adedini yirmi T L'ye aldım. Ee, Reyyan yazmalarım da Reyyan marka arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunlar da e, modeline göre değişiyordu. yetmiş beş lira olan da vardı. Şu şekilde. Ee, seksen üç liraya kadar, seksen yedi liraya kadar olanlar da vardı. Ben şimdi yazmaların modellerini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Şu iplerimi kenarıya alayım hemen. İplerimi başka bir internet sitesinden aldım. Ee, yazmalarımı da farklı bir siteden aldım. Ama yazmalarım piyasaya göre çok uygun arkadaşlar. yetmiş beş liraya yazma bulmak neredeyse imkansız. Ee, yetmiş beş liraya aldığım ürünler de var içlerinde. seksen üç T L'ye aldığım da var. seksen T L olan da var arkadaşlar. Ee, siz de almak isterseniz oradan sipariş verebilirsiniz. Fiyatları çok uygun. Ee, renk, desen çok fazla çeşit var arkadaşlar. Çok fazla renk var ve her konuda da yardımcı oluyorlar. Ee, benim aldığım, hatta bir kırmızı yazma almıştım. Onun stokta kalmamış. Hemen iletişime geçtiler WhatsApp üzerinden benimle. Ee, bu yazmadan kalmadı. Ee, farklı bir yazma e, şey yapalım diye. Sonra başka bir yazma seçtim arkadaşlar. Çok ilgilendiler. Şöyle göstereyim. Şu böyle patlıcan moru gibi bir yazma şu şekilde. Şöyle alayım. Şöyle camel rengi bir yazma. Şu şekilde. Hepsi Reyyan yaz, Reyyan marka arkadaşlar. Markası. Ben çeşit olsun diye her renkten almaya çalıştım. Ama çok fazla çeşit var, öyle söyleyeyim. Seçeneğiniz çok. Yani toptan fiyatı gibi bir şey arkadaşlar benim aldığım. yetmiş beş liraya hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar. Şu şekilde.
Açıklama kısmına link bırakacağım arkadaşlar. Yazmaların linki ve iplerin linki diye. Çok güzel. O kadar canlı ki zaten Reyyan markasını biliyorsunuz ki o kadar kaliteli ve güzel oluyor ki. Şu şekilde bir gümüş, bir renk daha. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel. Dokuları, kalitesi. Şöyle. Sizlere de tavsiye ederim. Çünkü ben de bakıyordum, araştırıyordum. Nerede uygun fiyat, daha uygun nereden bulabilirim. Ee, sanırım beş yüz olması lazım. Ya beş yüz ya bin liraya kadar da e, yani altı sipariş üstüne alıyorlar. Şu şekilde bir mavi. Şu şekilde bir pudra. Şu şekilde. Ben bana hoşuma giden güzel renkleri seçtim, beğendim. Sipariş vermek isterseniz de, yani e, yaptırmak isterseniz de yazmaları sipariş alıyorum arkadaşlar, iğne oyası. Şu şekilde. Buna da e, bir tane e, çınar e, yaprağı modeli var arkadaşlar. O kadar uyuyor ki buna da o modeli başlamak istiyorum. Anlatımını da e, anlatacağım arkadaşlar. Beni takip ederseniz YouTube sayfamda şu şekilde. Renkler aslında çok canlı ama e, burada renkleri çok çıkmıyor arkadaşlar. Işıktan kaynaklı sanırım. Siyah. Şu şekilde.
Şöyle biraz boyama tarzında. Ben hepsini yani bayıldım arkadaşlar. Renkleri de o kadar güzel ki. İnternet üzerinde de biraz daha renkleri şey çıkıyor. Daha cırtlak gibi duruyor ama çok güzel renkleri yani. Şu mesela. Bu renk ne kadar güzel. Şöyle bir rengim daha var. Yağ yeşili diye geçiyor arkadaşlar. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Ne kadar güzel. Şöyle çok güzel bir böyle yağ yeşili. Yani sarıdan bir tık daha böyle yeşile kayıyor arkadaşlar. Dediğim gibi kamerada çok renkleri ortaya çıkmıyor ama çok güzel arkadaşlar. Ben hepsine bayıldım yani. Şöyle bir haki yeşil var arkadaşlar. Şöyle bir lila var. Şu şekilde. Modelleri, tonları hepsi o kadar güzel ki arkadaşlar. Çok güzel ya. Ben de şimdi hepsini şu anda sizinle birlikte açıyorum. Bu da füme. Şöyle. Hepsi şahane. Çok beğendim. Açıklama kısmına bırakacağım arkadaşlar. Oraya bakıp, oradan bakıp siz de sipariş verebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bir beyaz. Şöyle. Son olarak da bir mavi daha. Ben toplam yirmi altı tane olması lazım. yirmi altı tane aldım. Sonuncusu da bu arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Işıktan dolayı renklerde bir tık farklı tonlar oluyor arkadaşlar ama hepsi çok güzel. Siz de sipariş verebilirsiniz. Bu şekilde göstermek istedim. Sipariş vermek isterseniz iğne oyası, yazma siparişi almıyorum arkadaşlar. İğne oyası siparişi alıyorum arkadaşlar. Yazma siparişi almıyorum. Benim açıklama kısmına bıraktığım linkten satın alabilirsiniz arkadaşlar ürünleri. İpleri de aynı şekilde ayrı yerden aldım. Bu iplerin de e, şeyini bırakabilirim. Linkini aşağıya açıklama kısmına.
Arkadaşlar abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyorum. Ee, bu yazmalara sırayla her gün yeni bir model yapacağız. YouTube kanalımda paylaşacağım. Ee, beni takip edebilirsiniz. Videolarımdan haberdar olmak için de zil butonuna basabilirsiniz arkadaşlar. Beğenileriniz benim için çok önemli. Hepinize şimdiden teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.